İyi akşamlar sevgili kardeşlerim. Anlatmak istediğim şey aslında hepimiz için çok çok önemli. Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Rabbim Cenab-ı Allah inşallah devletimize zeval vermez, milletimizi payidar eyler. Dirliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozmaz inşallah. Çünkü bir toplum nasıl yaşar? Bir toplum hak ettiği gibi yaşar. Biz bunları hak ediyoruz mu? Hak ediyoruz. Çünkü inançlarımızı artık, yani değerlerimizi bilmez hale gelmişiz. Değerlerimizden hiç haberdarız. Hiçbir şeyin farkında değiliz. Kapılmışız bir dünyanın böyle toz sisine, rüzgarına gidiyoruz. Ama nereye gidiyoruz? Vallahi billahi nereye gidiyoruz? Şimdi bir toplum olarak, bir toplumun bir ferdi olarak, bir sade vatandaş olarak bunu anlatma gereği hissettim. Yani çünkü çocuklarımız var, ailelerimiz var, akrabalarımız var, sevdiğimiz insanlar, çalıştığımız iş arkadaşlarımız var. Yani toplumu oluşturan yegane şeylerden biri de bizleriz. Şimdi bizler olmazsak devlet olmaz, millet olmaz, kültür olmaz, anladın mı? Tarih olmaz, hiçbir şey olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaratıldı ama onun yüzü hürmetine yaratıldı dünya. Ama o niye yaratıldı? İşte <coughs> maksat imtihan. Yani insanın imtihanı eskiden mesela sahabe-i kiramlar dini inançlarımızı yaymak için farklı şehirlere göç etmişler. İrşatta bulunmuşlar. Din çalışması yapmışlar. Toplumları ikna etmeye çalışması yapmışlar. Şimdi biz bunları yapamıyoruz. Şimdi bizim imtihanımız din yaymak gibi bir şeyimiz yok. Ne ilmimiz var ne de öyle bir şeyin içindeyiz. Açık söylemek gerekirse. Yalandan, işte ondan duyma, bundan duyma. Hoca şöyle dedi, hacı böyle dedi. Böyle böyle bir din anlayışı olmaz. Bizim toplumumuz gerçekten tarihi olarak da çok önemli yerlere sahip. Biz farkında değiliz.
Ama bir bakıyorum sosyal medyada, işte toplumda, toplumun bazı yerlerinde, kahvelerde, kahvehanelerde, işte iş yerlerinde bunlar hep konuşuluyor. Böyle gençlerimize bakıyorum. Gençlerimiz bir hava. Yani bitmişiz biz. Gerçekten bitmişiz. Şimdi her üç kişiden iki kişi siyaset konuşuyor. Ama yani biliyor konuşuyor, bilmiyor konuşuyor. Kimse bildiğinin farkında değil. Laf olsun diye yani o da ben de öbürü de herkes kendini bir sıfatlandırmış, yani bir insan olarak eleştirme hakkına sahip olduğunu düşünüyorum. Ben de insanım. Ben de eleştirebilirim. Zaten eleştirmem gerekiyor. Çünkü yani eğer birileri bizi yönetiyorsa biz istediğimiz için yönetiyordur. Yani orada onlar oraya kendiliğinden çıkmadı. Onlar oraya çıkaran güç halkın gücü. Halk olmasa onlar da olmaz. Onun için bize çok büyük görevler düşüyor. Sevgili kardeşlerim, sevgili büyüklerim. İçimizde bilgili insanlar olabilir. Derya insanlar olabilir. Hepsine saygım sonsuzdur. Anlatmak istediğim şey kendi aklımca, kendi işte bakış açımla sevdiğim insanlara bir şeylerden bahsetmek. Amaç hani diyor ya, herkes diyor aynı düşünüyorsa diyor, kimse yeteri kadar düşünmüyordur diyor şair. Ben de katılıyorum o şaire. Çünkü insanlar farklı düşünmek zorunda. İnsanları mezheplere, kimliklere, işte dinlere bölmüşler. İnsanların böyle bir şeyi yok aslında yani. Ben şöyle bir düşünüyorum insan olarak. Ya bana ne onun dininden ya. Bana ne onun yaşantısından arkadaş. Tamam ama şöyle de bir şey var. Ben onu yargılayamam ki ya. Onun da kendi aklı var, düşüncesi var, özgür iradesi var. İstese Allah'ı bulabilir. İstese onun yolunda irşatta bulunabilir. Onun yolunda ilim çalışmasında bulunabilir. Maksadımız zaten Rabbimin rızasına göre yaşamak. Onun kuralları var, onun yasaları var. Biz de o yasalara uyduğumuz sürece aslında bir şeyler bulmamıza gerek kalmayacak. İnsan gibi yaşayacağız. Herkes herkese yardım edecek. Herkes herkesin yanında olacak. Zengin zekatını verecek. Fakir gerekeni neyse fakirlik şeyinde konusunda yapması gereken neyse onu yapacak. Ama biz öyle yapmıyoruz ki abi.
Yani fakirimiz de değişti, zenginimiz de değişti, yöneticilerimiz de değişti. Yani gerçekten bir farklı bir şey oluştu toplumda. Bizim toplumda değil, dünya toplumunda böyle ama bizimki çok ön plana çıkıyor. Neden? Abi şimdi bir toplumu toplum yapan şey nedir? Benim mantığıma göre, ben cahil bir insanım. Benim mantığıma göre bir toplumu toplum yapan şey eğitimdir abi. Bak, eğitim olmazsa din olmaz. Devlet olmaz, millet olmaz. Anladın mı? Birlik, beraberlik olur. Ama o birlik, beraberlik çölde yaşayan aslanlarda da var. Ama onların eğitimi yok. Ama birlik, beraberlik sözünden şöyle yani birlik, beraberlik maksadı yani eğitimli olursak, birlik, beraberlik içinde olursak daha yerinde olacak diye düşünüyorum. Neden? Çünkü mesela insanlar eğitim veriyorlar denizdeki balıklara. 10 bin metre suyun altında yaşayan balığa eğitim veriyor. Yunus'a eğitim veriyor. Eğitim veriyor. Verdiği eğitimle balinayı halkalardan geçiriyor. Yunus'u halkalardan geçiriyor. Yunus'a değişik akrobasi hareketler yaptırıyor. Köpek çıkıyor Acun'un programında. İşte Ankara Havası oynuyor. 10 bin tane yarışmacının arasında akla, fikre, zikre boyanmış varlıkların arasında 170 kelime hazinesi olan bir varlık, köpek çıkıyor o kadar insanın arasında Türkiye birincisi seçiliyor. Şimdi bu bizi düşündürmesi gerekiyor. Ve bizi yönetenler, anladınız mı? Bizi yönetenler gelmişten geçmişe iyi insanlar vardır. Devleti için, milleti için çalışan kesinlikle vardır. Ben yok demiyorum. Hepsi de kötü demiyorum zaten. Onların yapmış olduğu, kurmuş olduğu düzen bizi bu hale getirdi. Ama şunu da unutmayalım sevgili kardeşlerim. Gerçekten şimdi dünya tarihi bir ünlü düşünür abimiz diyor ki dünya tarihi Türkler olmasaydı yazdırmazdı. Çünkü dünya tarihini belirleyen yani topluluklardan bir tanesi de Türkler. Türkler dünyada önemli yere sahip. Bunu kabul edin, etmeyin. Bu böyle. Yani çünkü Allahü Teala gerçekten bu toplum çok güzel bir toplum. Ahlaki olarak, kültürel olarak, anladın mı? Yaşam tarzı olarak, yediğimiz, içtiğimiz her şey olarak temiz yiyecekler, temiz içecekler, temiz nesiller yetiştirdik biz. Bu neslimizden yani siz daha iyi bilirsiniz. Gerçekten 600 yıl dünyaya hükmedildi bu Bu topluluk sayesinde ve 600 yılın her 24 saatinde Kur'an-ı Kerimler okundu. Anladın mı? Dervişlerimiz vardı, bilim adamlarımız vardı, gök bilimlerini geliştirdik, yer bilimlerini. Yani Haremşah'tan, ondan sonra Elkindi'den, ondan sonra Kuşçu Ali'den ve Biganı alimlerimiz, Celaleddin Rumiler, Şah-ı Nakşibendiler, Mevlana'lar, ondan sonra Yunus Emre'ler, kimler yok ki? Yani zenginlik diyorsanız bizim tarihimize iyi bakmamız gerekiyor. Ama şimdi elimizde bir tarih bırakmamışlar ki. Hep hırsızlar çalmışlar, götürmüşler. Şu anda bizim bütün bir tarihi bilgilerimiz, tarihi şeylerimiz farklı ülkelerde. Mesela örnek vereyim, bazı yerlerde geçiyor bu, kaynaklarda da geçiyor. İngiltere'de Buckingham Sarayı'nda olduğu, Avrupa'da birçok şehrinde bizim kültürel miraslarımızın olduğu bu kaynaklarda geçiyor. Şimdi bir toplum Allah için, anladın mı? Onun iradesi içerisinde hareket ediyorsa o toplum güzel bir toplumdur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidiyorduk. Şimdi de gidiyoruz evvelallah. Ama yalpalıyoruz. Şimdi gidiyoruz, gitmiyoruz değil. Şimdi sokağa çıksan Allah için desen, yani bir kişi yapmasa üç kişi yapar yani. Şimdi o kadar da kötü bir toplum değiliz ama bizi, dinimizi bize farklı anlatılan kesimler var. Bizi ayrıştırmışlar. Bizim birlik, beraberlik içerisinde olduğumuzu istemeyen yöneticiler var. İstemeyen güçler var. STK'lar adı altında, işte siyasi çatılar adı altında, eğitim yuvaları, kurumları çatısı altında. Şöyle düşünsene efendim. Bu ülkede çocuklarımızı üniversiteye gönderiyoruz. Çocuklar üniversiteye gidiyor, hiçbir şey öğrenemiyor. Mesela çocuk üniversiteyi bitiriyor, yabancı dili yok. Herhangi bir yabancı dili yok. Bir tek İngilizceyi kastetmiyorum. Arapçası yok, Çincesi yok mesela. Bir çocuk donanımlı bir şekilde hayata hazır olması gereken yerden çıkıyor. Aptı gibi dolaşıyor arkadaş. Hiçbir şey bilmiyor. Şimdi hiçbir şey bilmeyen bir insan bu hayatta topluma ne kazandırabilir? Eğitimcilerimizden tut, yani sosyolog olan kesime kadar hepsi abi tam olarak bir şey bilmiyorlar ki. Onlar ne öğrettiyse onu öğrenmişler. Hani diyor ya, Bir tane duayen, siz diyor aslanların diyor aslan olduğunu diyor belgeselci amcalardan öğrenmediniz mi diyor. Onlar dediler ki diyor size diyor, çocuklar aslanlar ormanların kralı dediler diyor. Siz de hep öyle inandınız diyor. Ama diyor belki diyor ormanların kralı diyor aslanlar değil diyor. Belgeselci amcalar diyor bizi kandırdı diyor. Doğru söylüyor. Şimdi ne anlatırlarsa ona inanmak zorunda kalıyoruz. Örnek vereyim, bu ülkede 4 tane partiden bahsediliyor durmadan. İşte A partisi, B partisi, C partisi, D partisi. Abi bu kesimden başka parti mi yok bu ülkede? Bunlar insanları ülkeye dörde bölmüşler. İşte birisi muhafazakar kesimi temsil ediyor. Birisi milliyetçi kesimi temsil ediyor. Sözde bunlar. Gerçekten sözde. Ben hiçbirinde bu şeyleri görmüyorum. Yani varlıklarının bazı alametler olduğu söyleniyor. Ben onlara inanmıyorum, açık söyleyeyim. Niye inanmıyorum? Çünkü onlar bir amaç için kuruldu bu ülkede. O istedikleri amacı da bize yutturmaya çalışıyorlar. Ama yutmayan akıllı insanlarımız var bu ülkede. Bir tek siz akıllı değilsiniz yani. Akıl eğitimle de olmuyor. O doğuştan gelen bir şey. Fıtrat meselesi azizim. O anladın mı? Yani eğitimle olmuyor bu akıl meselesi, düşünce meselesi, şahsiyet meselesi. Bu bir duruşla oluyor. Mesela bir büyüğümüz var. Yakup abimiz, Yakup Yüce abimiz. O çok güzel, gerçekten saygıdeğer bir büyüğüm. Der ki Osman, bir insanın şahsiyeti yoksa o insan ne olursa olsun, makamı ne olursa olsun onun hiçbir önemi yok der yani. Değersizdir o. Çünkü bir insanın gerçekten bir duruş olması lazım hayatta. Hayatta bir duruşumuz olmalı. Toplum olarak da, bireysel olarak da bir duruşumuz olmalı. Neden olmalı? Çünkü bizim çocuklarımız var. Çocuklarımıza iyi örnek olabilmemiz için önce kendimizden başlamamız lazım. Kendimizden başlayamazsak, kendi çocuklarımızı yetiştiremezsek, abi çıkıp buraya birilerini eleştirmek de olmaz ki bu iş. Önce kendimizden başlamamız lazım. Azizim. Bakıyorum böyle. Mesela ben sigortalı çalışan basit bir işçiyim. Yani fazla özellikleri olmayan, anladın mı? Pasif, sabah işe gidip akşam işten gelen, akşam işe gidip sabah gecenin yarısında işe giden, işten gelen, öyle tipleriz yani. Bizi bu hale kim getirdi yani? Ben böyle bir yaşam tarzını kabul etmiyorum ama kabul etmek zorunda bırakıyorlar bize. Ya başka seçenek kalmamış. Yani herkes bir yerleri kapmış, bir yerleri indirmiş, Indira Gandhi yapmış. Baba biz ne yapalım yani? Hani Allah rahmet eylesin. İyi veya kötü. Güzel bir sözü var Süleyman Demirel'in. Diyor ya, benzin var da biz mi içtik? Azizim vardı da biz mi yapmadık? Yoktu. Hani babam der ki Allah bin kere razı olsun, başımızdan eksik etmesin. Hayırlı ömürler, imanlı Kur'an'ın ömürler nasip etsin. Cemi cümlesine, ümmeti Muhammed'ine, ümmeti Muhammed'in evlatlarına, çocuklarına, kadınlarına, anladınız mı? Rabbim inşallah hayırlı gelecekler nasip etsin. Der ki oğlum der. Yani oğlum der. Yani şu dünya beş para etmez. Bu dünyaya fazla bel bağlama. Aza kanaat et. Çok, herkes çok istiyor. Çok istemek de olmuyor. Allah verdiği kadarıyla oluyor. Bir şeyi istersin, istersin, istersin ama olacak diye bir kayda yok ki. Onun verdiği dahilinde oluyor. Fazla gitmiyor. Ama bizi ne yaptılar? %99 Müslüman bir toplumu faize bulaştırdılar. Herkes faiz yiyor abi. Herkesin bindiği arabalar faiz. Aldığı evler faiz. Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ben alim değilim. Anladın mı? Mürşit değilim. Yani fakir, gariban, yoksul bir ailenin çocuğuyum. Fazla da eğitimli değilim. Dedim ya, bildiğimi anlatıyorum. Mantıklı olanı anlatmaya çalışıyorum. Eğitimli olduğum için anlatmıyorum. Eğitimin de, yani eğitimi kim, mesela eğitim, tamam eğitim güzel bir şey. Ama yani onların eğittiği kadar güzel bir şey. Nasıl eğitildiğine bakalım. Seni eğiten kişilerin seni nasıl eğittiğine bakarım. Anladınız mı? Eğitim güzel bir şey. Ama iyi bir elde eğitildiyseniz, iyi bir yerde büyüdüyseniz amenna ve sadakna. Ama öyle değilse sıkıntı. Çünkü eğitimde iki türlü. Hani diyor ya, sertifikalar meslek için oldu. Eğitim için olmuyor artık. Şimdi adam diyor ki ben sertifikamı alayım. Bir yerde diyor, bir diyor şirkette masa başı iş bulurum diyor. Çalışırım beyaz yaka, mavi yaka falan filan işte. Ama adam demiyor ki ben bu sertifikayı topluma hayırlı bir şeyler yapmak için aldım. Devletime, milletime bir şeyler yapmam için bir yerlerde bir çalışmalar yapmam gerekiyor ki devlete bir şeyler kazandırayım, topluma bir şeyler kazandırayım. Para kazanma derdini değil derdi. Derdi topluma faydalı olmak. Ama şimdiki sertifikalar abi herkes sertifika alıyor. Biri bir şirketin bir tarafına geçiyor, biri bir tarafına geçiyor. Yani İşte devletimiz bu yüzden ferasetsiz eğitim, ferasetsiz yaşam, ferasetsiz, anladın mı, yöneticiler yüzünden bu hale gelmiştir. Bunu kim getirdi bu hale? Bunu biz getirmedik. Bizim içimize girdiler. Aynı biz gibi olup, hani diyor onlar diyor içinizde dolaşırlar diyor. Kuzu postuna bürünmüş kurtlardır diyor onlar diyor. Sizi yerle yeksan etmek için o şeye girdiler, profile girdiler. Çünkü onların kuyruk acıları var. Zamanında bu ülkenin her bir karış toprağı kanla sıvandı, kanla alındı. Şimdi bunların zamanında işte ataları, edeleri, dedeleri falanları filanları, yalanları, dolanları, entrikaları. Bunların zamanımızda bu içimizde olan dönüştürülmüş kişilerdir bunlar. Asimilasyon dediğimiz şey yani. <coughs> Affedersiniz. Yani bunlar içimizde şu anda. Ha bunlar nerede biliyor musunuz? Benim şahsi görüşüm. Siyasetteler. Zengin bölgeleri kapatmışlar. Bunu siyaset eliyle yapmışlar. Bürokrasiyle yapmışlar. Demokrasiyle yapmışlar. Özgürlük, moda. Anladınız mı? Bu çatı altında girmişler içimize. Ya abi özgürlük ne özgürlüğü ya? Özgürlüğün fazlası zarar abi. Bir insan dört dörtlük özgür olamaz. Olma ihtimali yok. Çünkü bir insan tam özgürüm derse o zaman kültürünü kaybedersin. Özelliklerini kaybedersin. Bir insanın bazı özellikleri vardır. Allahü Teala onu o amaçla yaratmıştır. Ama o amacın dışına çıkmıştır. Niye? Çünkü onu amacının dışına çıkaran sebepler onlar. Onların şimdi Allahü Teala bizi yarattı ama bizi yarattı, şeytanı da Allah yarattı. Şimdi şeytanın yeryüzünde bir görev var. Ona bir görev verildi. Onun da orduları var. Onun da devletleri, milletleri var. Onlar da onlara hizmet ediyor. Onların da aramızda geçen, aramızda yaşayan, onların da toplulukları var. Onların niyetleri de Allah'ın varlığını, işte birliğini, dirliğini, bunlara zarar vermek için bazı entrikalar, bazı düzenbazlıklar, bazı hile yaparak toplumun ahlaki yönünü, kültürel yapısını bozma derdindeler. Bunlar olduğu sürece de bu toplum Sıkıntılı günler geçirecek diye düşünüyorum. Ama Rabbim inşallah düşüncelerimizi o maksatta değil de gerçekten yani çocuklarımızın, geleceğimizin, inançlarımızın yani bir şey olarak bize yardımcı olur inşallah. Kardeşlerim, devam edeceğiz. Bu birinci round. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Yapacak bir şey yok azizim. Hani ben ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum. En azından söyleyeyim. Hani ünlü boksör Muhammed Ali Amerika'da bir toplulukta, briefingde orada bir şeyden bahsetmiş. Fatiha suresinin manasını oradaki topluluğa anlatmış. Demiş ki ey topluluk demiş, size bir şey söyleyeceğim demiş. Ama kulağınızı açın dinleyin demiş. Fatiha suresinin İngilizce telaffuzunu yapmış oradaki topluluğa. Demiş ki Allah'ım demiş, özür dilerim. Demiş ki ey insanlar demiş, beni dinlediniz mi demiş, dinledik demişler. Şahitlik ettiniz mi demişler ne söylediğimi, evet demişler. Şahitlik ettiniz mi demişler, evet demişler. Şahitlik ettiniz mi demişler, evet demişler. Allah'ım demiş, ben bu topluluğa senin ayeti kerimeni açıkladım. Bunlar şahitlik ettiklerini beyan ettiler. Sen şahit misin demiş. Sen şahit misin? Sen şahit misin? Yüce Rabbim demiş. Ben demiş Fatiha suresinin ayet-i kerimeyi bu topluluğa senin ne kadar yüce olduğunu anlattım demiş. Bunlar da dinledi demiş. Ben görevimi yaptım. Bana demiş hakkını helal et. Anladınız mı? Durum bundan ibaret. Devamı gelecek kardeşlerim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Şimdiden Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Rabbim inşallah sağ salim Ramazan'a ulaştırmayı cemi cümlemize, ümmeti Muhammed'imize, bütün dünyada sıkıntı çeken, sıkıntı içerisinde olan Filistin'den, işte Urumçi'den, Türkistan'dan, dünyanın her tarafında sıkıntılı olan bütün kardeşlerimize Rabbim 99 ismi yüzü huyu hürmetine yardım eder inşallah. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Bizleri umduğumuz yerlere getirmeyi nasip etsin. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, dirliğimizi, birliğimizi bozmasın inşallah. Allah'ım başımıza ferasetli, haysiyetli, şerefli, adaletli yöneticiler koysun. Bizi yönetecek olanlar bizden iyi olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.